Samet'in baskısı. Pasını aktardı. Bir şut geldi. Şimdi pas. Şevketpaşalılar yükleniyor. Orta geldi harika yere, direkt ayağına. Orada istediği gibi değerlendiremiyor o pozisyonu. Uzaklaştırılan top. Uzun gönderilen top. Hamza karşıladı. Hamza kafayla karşıladı yine. Ters tarafa. Burada yerde kaldı Samet, faul beklentileri karşılık buldu. Şimdi bir şut, out. Şimdi kendi gitti, karşı karşıya bir şut üstten dışarı. Etkili geldi Çekmeköy. Baskı var. Samet. Ara pas düşüncesi geçti top. Müdahale var. Yetersiz kaleci. Korner diyor hakem. Orta geldi. Şimdi orta gelecek. Çekmeköy yükleniyor. Orta geldi arkaya. Bir şut yandan dışarı. Etkili geldi Çekmeköy. Şimdi Şevketpaşalılar yükleniyor. Pasını aktardı. Boşta kaldı. Bir şut, savunma korner. Şimdi pas geldi. Hemen başladı Şevketpaşalılar. Orta. İçeriye karşı karşıya. Savunma yerleşti. Kötü pas. Top oyunda.
Samet hemen gönderdi. Orada karşı karşıya, içeride boşluk. Pasını aktardı savunma. Samet koştu, korner. Out diyor hakem. Bir şut. Korner. Orta geldi. Kaleci kontrol etti. Şimdi güzel kontrol önüne aldı. Bir de çalım, harika bir şut ve sekti top kaleciden. Etkili geldi Çekmeköy, bir çalım. Bir çalım daha. Yine kaleci orada. Samet, Samet vurdu. Savunma etten duvar ördü adeta oraya Şevketpaşalılar. Şimdi göğsüyle harika aldı önüne, ters tarafta boşluk. Şimdi sıyrıldı. Bıraktı. Bir şut sekti. Pasını aktardı. Şimdi bir çalım, ikinci çalım, üçüncü, dördüncü, beşinci, artık kaçıncı? Savunma yine girdi araya. Savunma karşıladı kafayla.
Bir şut yandan dışarı. Boşta kaldı. Bir şut. Out. Çekti topu. Şevketpaşalıların bir sıfır üstünlüğü var müsabakada. Top sol tarafa açıldı. Pas. Orada savunma korner. Bir şut kaleci. Şimdi bir ara top. Pası yere Şevketpaşalılar yükleniyor. Şimdi orta. Kafayla karşıladı savunma. Çalım denemesi. Devam diyor hakem. Boşta kaldı. Sıyrıldı. Pasını da aktardı. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi orada birebir mücadele. Hamza iyi yer tuttu. Top oyunda. Şimdi uzun gönderilen top kafayla karşılandı. İstediği vuruş yapamadı. Artı iki diyor hakem.
Uzun gönderilen top. Şimdi Samet'in önünde kaldı. Samet, Samet, Samet vurdu, top ağlarda. Ve ilk yarı bitiyor. Boşta kaldı yandan dışarı. Hamza. Bir çalım. Şimdi bir şut. Önüne doğru atmak istedi. Sırtına çarptı taç. Şevketpaşalıların. Taç kullanıldı. Şimdi orta geldi. Arkaya kaleci için rahat bir top oldu bu. Samet. Tekte oynadı şimdi Acar. Acar vurdu, savunma. Enes Acar. Orta geldi. Uzun gönderilen top. Şimdi taç kullanıldı. Şimdi pas geldi. Savunma karşıladı orada. Uzaklaştırılan top. Samet. Hamza orada takımına serzenişte bulundu.
Şimdi kaleci çıktı ve topun sahibi oldu. Uzun gönderilen top şimdi. Şimdi arka arkaya çalımlar yerde kaldı. Faulü aldı Enes ve kart çıkıyor. Şimdi Barışçıoğlu gönderdi. Kafayla karşıladı ama boşta kaldı. Top boşta, Samet vurdu yerden sekti. Enes şimdi topuk pası, Samet vurdu. Çok kötü vurdu Samet. Yani kalecinin kucağına al ve tut dedi adeta. Kontratak şansı. Pas geldi. Savunma yerleşti orada. Pas düşüncesi. Şimdi bir şut out'a gidiyor. Uzun gönderilen top. Evet, top sahanın dışına çıkıyor. Bir şut geldi üstten dışarı. Şevketpaşalılar zorluyor. Şimdi uzun gönderilen top yetişebilecek mi Enes? Hamza ile beraber gittiler. Hamza kazandı. Hamza soğukkanlı. Şimdi sıyrıldı. Bir şut kaleci. Kritik pozisyondan yararlanamıyor Şevketpaşalılar. Şimdi çekti. Pas tekrar. Tek top içeriye. Boşta kaldı. İyi bir şut gelmiyor ve taca gitti top. Taç kullanıldı. Şimdi kontrol. Bir mücadele var. Savunma uzaklaştırmak istedi.
Şimdi kontra atak şansı oluşacaktı ki kayboldu atak şansı. Şimdi bir şut, yine kaleci. Etkili bir şut geldi. Atak devam edecek. Şimdi taç kullanıldı. Bir şut top ağlarda. Çekmeköy bir sıfır geriye düştü müsabakadan. iki bir üstün konuma getiriyor kendini. Taç kullanıldı. Ve penaltı diyor hakem. Hakem penaltı diyor. Ve sarı kart çıktı Samet Ay. Hakem penaltı diyor, beraberlik şansı. Bir şut top ağlarda. iki iki oluyor. Şimdi kontra atak şansı Çekmeköy için. Şimdi pas geldi ters tarafa. Pas geldi. Kötü boşta kaldı. Savunma yerleşti. Yoğun bir destek var Şevketpaşalılara. Tehlikeli noktadan serbest vuruş kazandılar. Şimdi bir şut. Uzun gönderilen top. Şimdi Samet. İçeriye doğru. Boşta kaldı bir anda. Bir şut kaleci.
Şimdi kontra atak şansı, bir şut, kaleci harika çıkardı. İnanılmaz bir kurtarış. Orta geldi. Şimdi kontra atak şansı olabilir. Harika yere pas, karşı karşıya aşırttı. Üstten dışarı gitti. Kayarak müdahale Samet. Elle oynama beklentisi karşılık buldu. Şimdi uzun gönderilen top arkaya açıldı. Savunma karşıladı. Pas geldi. Şimdi boşta kaldı. Karşı karşıya. Harika bir gol. Harika bir gol. Topu ağlara gönderiyor Şevketpaşalılar. Şimdi çekti topu. Bir şut savunma. Korner. Yoğun destek var tribünlerden. Bir şut yandan dışarı. Etkili bir şut geldi. Şimdi pas geldi. Şimdi bir çalım. Bir çalım daha. İçeriye girdi. Şut şansı out'a gidiyor. Uzun gönderilen top. Bir şut kaleci. Şimdi uzun gönderilen top.
Oğuz, Oğuz, Oğuz. Basıyor, basıyor.
Baskı var o bölümde. Out. Şimdi Samet. Uzun gönderilen top. Şimdi kontra atak şansı. Out diyor hakem. Evet, artı üç diyor hakem. Uzun gönderilen top. Evet, orada ilk müdahale faul diyor hakem. Free kick. Evet, sarı kart çıktı. Şimdi bir şut. Korner. Orta geldi içeriye doğru. Kafayla uzaklaştırılan top. Samet vurdu. Son anda müdahale korner. Olağanüstü bir şut çıkardı Samet oradan. Şimdi orta geldi. Faul diyor hakem. Şimdi uzun gönderilen top. Tekte vurmak istedi. Şimdi bir şut, maçı bitiren gol.
Ve maç bitiyor.